Hayatının damla damla akışını izle.
Veigar mı var? Veigar. Oo, çok güçlü oldu karşı takım ya. Tamam. Playable matchup. Gidip Q auto atak attığımızda döveceğiz. Eğri kızart giriyoruz Veigar'a karşı. Güçlü karakteriz. Ama menzil farkı sıkıntı tabi. Bizim takım da hiç fena değil. Güzel. Devam ediyoruz. Berkay Tirva hesap kullanmış. Ne oluyor? Allah kahretsin. Çeyrek canlı oyuna başladık. Allah kahretsin. Vladimir hakkında bilmeniz gereken şeyler. Vladimir eksik canla oynamayı, az canla oynamayı sever. Q attım, geri çekildim. Auto atak atarsam daha fazla hasar yiyeceğim. Sakin kalıyoruz. Q'muz geldiği zaman on cooldown. On cooldown. Ne demek bu? On cooldown. Q'muz geldiği gibi Q atmak demek. Bu bir terimdir arkadaşlar. Abi niye İngilizce konuşuyorsun? Yavşak yavşak. Oyun terimi olduğu için bu şekilde söylüyorum arkadaşlar. On cooldown. Q'muz geldiği anda atmak ki canımızı dolduralım. Gördüğünüz gibi çeyrek canla başladık ama Q'm geldiği gibi attığım için sürekli canımı doldurdum ve chill chill oynuyorum. Canımı doldurdum başarılı bir şekilde. Buradan Q yiyip stack vereceğiz adama. Arkaya doğru çekiliyorum. Veigar'a karşı oynarken Q'larına dikkat edin. Onun dışında zaten bize yapabilecek pek bir şey yok. Bu maça yüksek ihtimal roket kemer, gece tırpanı bakacağız duruma göre.
Has been slain.
Gece tırpanı oynayabilirim. Şimdi Veigar'a gidip Q atmanın manası var mı? Adama stack vereceğiz değil mi? Şu an yok. Belli eşyaları alana kadar agresif oynamamızın manası yok. Çünkü ben bu adamın üstüne koşacağım. Ben bu hasarı vurdum değil mi? Ama şimdi adam daha çok kârda çünkü stack aldı. Ben bu adamı zaten öldüremeyeceğim. Bu doğru bir hamle değil. Kırmızı Q geldiğinde koşmak belki olabilir ama düz takasa girmek her zaman Veigar'ın işine gelir. Q atıp stack aldığı için. O yüzden dikkat edeceğiz ona. Gank mi yedim? Güzel kırmızı Q. Güzel takas. Q atmasını bekliyorum. Ghost basacağım. İğrenç Briar karakterinin iğrenç damage'ı ve gank potansiyeli, hareket hızı. Ghost basmazsam çok büyük damage yiyeceğim ve benim için koridor bitecek. Hemen farkındaysanız gank yerken direkt potion'ımı içtim. Potumu içtim bu arada. Ghost'a bastım ve potumu içtim. Bunları pot içmeyi unutmayın gank yerken. Çok önemli. Belki de hayat kurtaracak. Bu iyi bir takas. Bu takasta bir sakınca yok. Onu da dodge'layalım. Potumu yine içtim. Yani sonuç olarak bakın yine dövdü. Stack aldı. Adamın TP'si var mı? Yok. Ignite var. Süper o zaman. Adamın TP'si olmadığı için gayet iyi bir durumdayız.
Slain.
6 level olup bu adamı öldürebiliriz şimdi. Çünkü bu koridorda kaldı. Gidemez hiçbir yere. Briar'ın bu arkadaşı kurtarması lazım.
6'yı bekliyorum. 6 olmadan bu adam ölecek. Damage'ım yok. Artı olarak buraya yer gelebilir. Ay kafa attım ha. Base mi atacak? Base atacaksa ben burayı ittireyim mesela. Ha, base atması bu arada Veigar'ın gayet iyi bir hamle. <clears throat> Yoksa ölecekti. 6 olup flash atıp öldürecektim. Yani ölmesinden ziyade minyon kaybetmesi daha mantıklı sonuç olarak yani, değil mi? Hem ölüp hem minyon kaybetmektense ölmeyip minyon kaybetmek daha mantıklı bir hamle. O yüzden da yanlış zamanlarda o nasıl bir... Ah güzel kardeşim ya. Burada mini game yapıyorum. Bu crash dememesi lazım bunun. Kırmızı küle gidelim savaşa. Eyvah, Samira patlayacak.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Adamı niye ittin?
An ally has been slain.
E? Ben bu adamların DPS ile başa çıkamam. Vladimir oynuyorum ben.
Ally has been slain.
Ashe'in DPS ile başa çıkamam. Ya buradan bir kill almak bile süperdi. Karamürüm vardı çünkü. Bunu yemeyelim. Oh, o nasıl bir hitbox ya böyle. Ghost'um var. Ultim geldiğinde üstüne koşabilirim ama flash attı mı Veigar? Bilmiyorum. Birazcık takasa girmem lazım. Ufak bir Q atmam lazım kendisine ama. Yani çok uzaktan Q atıyor. Bunu almaya gelebilir. Gelmedi. Bunu almaya gelebilir. Çok güzel. Bu tam aradığım bir sahne. Bunu dodge'layalım. Ah, yedik galiba. Ah. Oh. Dodge'ladık mı bunu? Dodge'ladık ha. Öldü. Nice. Canım az olduğu için bir de daha fazla vuruyorum Last Stand sayesinde. Son direniş sayesinde. Aa, bunu buraya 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 buraya. Rammus, Rammus o kadar kötü zamanlarda alıyorsun ki. Rammus, adamın W'su gelecek, gezemeyeceğim ha. Rammus. Hayır, freeze'de burası. Aa, burayı itmem lazım, burayı itmem lazım. Adam yani alamet falan o kadar kötü zamanlarda başlıyor ki. Şu an mesela burada olsa double kill atacağız. Bizi geriye düşüren hareketler. Prism atacaksın oraya. Yok. Atamazsın da zaten. Spelllerim yok şu an. Dodge'layalım. Aa!
Çok güzel. Harika. Bir de üzerine kanon alırsak tadından yenmez. Müthiş. Mesafeyi kapattım. W attığım için slow yedi. Slow yedi için de flash atmak durumunda kaldı. Çünkü çıkışında kırmızı Q'yu atacaktım. W'sunu dodge'ladığım için de R atamadı bana. Burada duruyorum şimdi, Briar gelip beni öldürebilir mi? Öldüremez. Yok.
Has destroyed a turret.
Şu an iyiyim. Buradan plate alabilirim. Abi benim Vlad vurmuyor. Abi benim hop. Benim Vlad vurmuyor. Abi hop. Ah. Flash olsa ki geliyor. Tamam, sakin olun. İyi geceler.
Shut down.
EQ'yu artık öldürebiliriz Veigar'ı. Flash lazım tabii, onun için menzilinde <laughs> girmem lazım. Şu an belki deneyebiliriz.
Killing.
Süper. Harika. Ultiyi de atmama gerek kalmadı. Okey. Doğru yere klik atmışım. Çünkü kaçacağım yöne doğru ulti atar. Ben de çok saçma sapan bir yere klik atarsam bana değmez o. Çok fazla menzil yani arkadaşlar. Ghost falan basıp belki deneyebiliriz. <clears throat> Ama gerek var mı bilmiyorum. Her Q tutturduğumda AP veriyoruz adama.
Turret plating will soon fall.
Aslında 1'e 2 oynuyor. Flash'ı var mı? Yok değil mi flash'ı hala? Tamam, o zaman öldürelim kendisi. Gel bakalım.
Enemy has been slain. Rampage.
Güzel, 270 gold artı Karamür stack. Sıkıntı yok. Harika. Kule alacağımı tahmin etti. Fırlattı. Bu sefer geriye çıktım. Ben ölmediğim sürece bu aramızdaki fark asla kapanmayacak. Ölmemem lazım. Ben bunu çalmaya çalışmadım. Can emmeye çalıştım. Kırmızı Q'yu alacağım buradan. Kırmızı Q'yu aldıktan sonra E'ye basacağım. Kırmızı Q'nun süresi bitecek. <laughs> Anla ki. Yetişemedik. Veigar'ın flash'ı geldi. Bot lane'e gitmiş. Çok hatalı bir hamle. Çünkü ben hala da mid lane'e duruyorum. Ben burayı böyle pushlarsam ne buradaki kuleyi alırsam benim için süper olacak. Bota gitmiyorum. Neden? Ya bunu almak, parayı almak daha mantıklı. Çünkü buraya gitsem flash'ım yok, ghost'um yok. Flash'ım, ghost'um yokken roam atamam. Bu benim için daha garanti. Bu benim için daha garanti para, daha garanti kaynak.
Dominate.
Burası zaten cabası şu anda.
An ally has been slain.
Şu an bencil oynuyorum. Bencil oynadığım için de
Has been destroyed.
ilerleyen oyunlarda oyunun ilerleyen dakikasında ödüllendireceğim. Bot lane'e geçiyorum. Artık benim yuvam bot lane. Minyonları bir crash edelim.
Ally has been slain.
Öncelikle kendisine bir Q atıp geri çekilerek başlayacağım. Ardından EW ile <laughs> tekleyeceğim. <laughs> Dengeli gözüktü değil mi? Sebep ne peki? Sebep level diff olması. Sebep minyon kaçırmamış olmam. Sebep eşyalarımın, kara mühürümün stackli olması. Eşyalarımın çok iyi olması. Anlaştık mı?
Bana geliyor buraya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Bir taşla iki kuş vurdum. Ölmek istemiyorum ama o da kötü de değil. Ghost'um var, flash'ım var. Buraya oynarım ben.
An ally has been slain. Shut down. Shut down.
Öldün.
An enemy is double kill.
<laughs> Süper. Almaya çalışmak mı burayı yoksa bot lane'deki XP almak mı? Bot lane'deki XP'yi almak tabii ki. Şu an bu ejderha fight'ını kazanma ihtimalleri yok adamların. Bu haldeki Vladimir varken oyunda mümkün değil. Bana gerek bile yok zaten yani. Bok gibi savaş atlar.
An ally has been slain. Legendary.
Aha, exhaust'una sıçayım. Şuradan bir hareket hızı alalım. Ay! Ay ay ay. Hemen buradan bot lane'deki minyonları alıp tier 2'ya saldırıyoruz. Listen to me. Sana soru soruyorum. Burada Mejai'yi aldık. Neden burada Mejai iyi oldu? Düşük elo diyoruz. Hayır, alakası yok düşük elo. Düşük elo geç. Mejai'nin burada iyi olmasının sebebi hareket hızı. Hayır hayır hayır. Mejai'yi aldım ama sonra ne yaşandı Mejai'den sonra? Ejderha savaşı var. İşte bu Okan. Mejai'yi mesela ejderha savaşı olmasa belki tıklamayacağım. Ejderha savaşında oraya savaşacaklar ve benim onları tekleyeceğimi biliyorum. O yüzden alıyorum ve Mejai'm 22 oluyor. Baron savaşı olsa da mesela gider alırdım belki. Anladın mı?
An ally has been slain.
Oy. Ne diyorsun ya? Aa, yetişemedim. Ay ay ay. Veigar R'ye basacak. Aa.
An ally has been slain.
Kayıtlanabiliriz burada. Çok hoş gözükmüyor şu anda. Yani bunu destekleyecek bir tankları yok maalesef. O yüzden ah ulan E'ye kapan. A ulan.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Rammus. Ghost'a basmıyorum. Hiç gerek yok. Başka bir pozisyonda basabiliriz Ghost'a. Şu an bu pozisyonda bu adamları öldürmek gerek bile kalmadı. Rammus yetişti. Tipe baksana. Oha. Gel lan buraya. <laughs> Dayanamadım ya. Allah kahretsin ya. Say something, I'm giving up on you. 1200 vurdum tek R ile. Amanı amanı amanın. Aa, hoş geldin.
Are you sure about that? Are you sure about that? Oğlum öldürüyordu lan beni. Ananın ki. Ananın. Anan. Oğlum ölüyorum lan. <laughs> Kanıyorum. Alo, yardım et. Oğlum öldürüyor lan. Para bak lan. What? <laughs> Rammus'un gelişe bak, çok tatlı ya. Daha da güç fantezisi. 909 AP, 4800 can, Ghost'u ve Flash'ı olan bir Vladimir. Artık bu saatten sonra koş mid lane'den adamları öldür. Of. Of. RM ölebilir. Ay neredeyse. La ölüyor lan. RM <laughs> RM öldü.
Kill.
What the fuck? Eğri öldürdü adamı. Şaka mı?
Kill. Quadra kill.
Ah. Penta'ya bak. Aa.
Pentakill. 8.
Uh-oh. Uh-oh. Set. Uh-oh. O. Ah. <laughs>
Legendary.
Bitirelim oyunu. Ah geliyor. VS. Kesebilir mi? Oha oha. Gerçekten.
Slain.
Şaka yapıyorsun ya. Ulti atayım da öldürecek yoksa.
Shut down.
Bunu bir klip alıp Riot Games'e atın da.
Slain an enemy.
Bunu bir klip alıp Riot Games'e atın da yani bu nedir ya böyle? Şaka mı bu?
Slain an enemy.
Öldürüyordu Samira'yı. 1079 AP mi? Eyvah. Alamadım ya Blue'yu lol. 1079 AP. Ghost'um ve Flash'ım var. Uuu. Seraphine R atayım mı? Ha, kendi kendine öldürdü zaten, gerek kalmadı. Oh.
Sadece Q atsam Veigar ölür mü acaba? Aa, MR'ı var. MR'ı var.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Biz niye bitiremiyoruz maçı? Problem nedir? Ya Ghost'un flash'ımı kullanmak istemiyorum. Ondan eminim. Bir kere Seraphine ölmeli şu an. Ölmüş olması lazım. Ama beni artık bir sal ya. Beni bitirdin ya çocuk. Sen bir öl bakalım. Buna dikkat edelim. Sen de bir öl bakalım. Eşi de öldürelim. Okay, GG. Nice. Aa ulan yine penta atıyormuşum <laughs> bu arada ama. Rammus ya. Okay, GG. Ölmem çok saçma oldu da. Güzel. Yani saçma sapan güç fantezisi bir maç daha yani. Onun sebebi de asla ve asla ölmeyip doğru zamanda doğru yerlere klik atmam. Doğru zamanda Ghost Flash kullanmam. Vladimir'de yani bu kadar abartı tabii yapmanıza gerek yok yani. İlla bu kadar abartı. Bir kere ölebilirsiniz, iki kere ölebilirsiniz ama işte ölmeyince, minyon kesince karakterin ne yapabildiğini, neler yapabildiğini her seferinde göstermeye çalışıyorum. Emerald 2 veya 3 olması lazım. Zümrüt elmasın bir aşağısı. Haberiniz olsun. Süper. Bu da YouTube'a gidebilir. YouTube'a gideceği için de chatten de bir beğeni, yorum yazarsanız sağ tarafta çıkar. Beğeni, yorum atın, şey yapın. Oraya editte zaten koyarız.